Herkese merhaba arkadaşlar. Yine mükemmel bir villa ile karşınızdayız. üç yüz yirmi metrekare arsa içerisinde dört artı bir harika bir bahçesi bulunan ama en önemlisi harika bir manzarası bulunan villa tanıtmaya geldim. Fiyatımız yedi milyon T L. yedi milyon T L'ye sahip olabileceğiniz bir villa. üç yüz yirmi metrekare arsa içerisinde kapalı bir otoparkımız var. Hemen alt tarafta aracınızı park edip evinize girebiliyorsunuz. Ve gün batımı muhteşem gözüküyor. Ön tarafımızda çam ormanı. Bu ağaçlar hiçbir zaman kesilmeyecek. Burası zaten devlet arazisi, hazine arazisi. Buraya hiçbir şey yapılmıyor. Ön tarafımız bomboş. Çok güzel bir manzaramız var. Saplıada'dan Çukur'a kadar Akbük'ün her yerini görebiliyorsunuz ama gün batımı muhteşem gözüküyor. Dönelim bir bahçe kısmına. Harika bir bahçemiz var. Burada da yeşil bir alan bırakılmış. Ortalama yirmi yirmi beş metrekare boyutunda güzel bir havuzumuz var. Havuzun zaten sesi de şu an yeter bence. Yeni doldurmaya başlamışlar. Bir güne tamamen dolmuş olur. Burada da çok şık bir kamelya alanımız var. Buraya harika bir masa sandalye bırakıp şu manzarayı bir gösterir misin? Bu manzarayı izleyeceksiniz. Özellikle gün batımını tercih ettik. Aslında sabahtan gelecektik ama gün batımını buradan göstermek istedim size. Muhteşem bir gün batımı var. Terastan birazdan yine bakacağız oraya. Geniş bir bahçe alanımız. üç yüz yirmi metrekare arsamız var dedik. Gayet güzel bir villa, şık bir villa. Manzarası zaten kendini izletiyor. En önemli şey neydi? Tabii ki Ege'deysek deniz görsün. Özellikle böyle bir manzaranız da varsa zaten bu evin bahçesinin içerisine girmezsiniz. Sürekli bahçede zaman geçirirsiniz. Gayet güzel bir sabit barbekü yapılmış. Güzel olmuş aslında. Havuz kısmına koymadıkları çok iyi olmuş. Neden? Çünkü o havuzun manzarasını öldürürdü. Artı yan tarafına da lavabo gibi kullanılacak alanlar bırakılmış. Alt tarafta da depo kısımları var. Arkada da güzel bir bahçe alanımız var. Burası da harika duruyor. Yeni de böyle sulanmış ya. Nasıl güzel bir çim kokusu var değil mi? Keşke kokuyu da gönderebilsek size. O kadar güzel, muazzam bir kokusu var ki. Arka taraf çim çitle kapatmışlar. Taş duvarımız var gördüğünüz gibi arka tarafta ve yan taraflarda taş kaplama yapılmış. Güzel olmuş. Yine burası da çim alanı. Tabii bunlar tekrardan sulanıyor, yeşerecek. Giriş kısmını bir gösterelim mi? Giriş kısmına kadar bir girelim, gel. Şimdi basamak basamak giriş kısmımız var arkadaşlar. Buradan havuz kısmına, bizim başladığımız kısma geçebiliyorsunuz. Engelli rampası yapılmış. Çok güzel bir giriş yapılmış ki harika duruyor. Üst tarafta böyle eski kiremitler kullanılmış. Taş kaplama yapılmış yan taraflarında da. Çok şık duruyor değil mi? Burada da bir aslanımız var. Aslan da güzel duruyor. Tabii bunu boyayabilirsiniz isterseniz siz. Suya dayanıklı boyalar var. Onunla birlikte çok daha güzel olacaktır. Burada kademe kademe villalar devam ediyor. Yani diğer villayla sizin aranızda aslında bir görüş alanı kalmıyor diyelim. Tamamen izolesiniz. Şimdi girdiğimizde Küçük bir antremiz var. Karşı taraf taşla kaplanmış. L E D ışıklar bırakılmış. Akşamı böyle güzel değil mi? Akşam çekimleri çok daha farklı olabiliyor. Merdivenlere kadar devam etmiş o L E D ışık. Ve burada, buranın ışığı yanmıyor, bir lavabomuz var. Şimdi su akıyor. Artemo marka kullanılmış. Seramikler biraz daha kabartmalı. Gömme rezervuarının arkasındaki seramik siyah, aynı maddeden, aynı desenlerden ancak farklı renkler yapılmış. Burada da Japar'ın gömme rezervuarı var. Kapılarımız da gördüğünüz gibi gayet şık kapılar arkadaşlar. Devamında salon kısmımız var. Mutfak kısmı köşeye alınmış. Salon olabildiğince size kalmış. Burası ortalama yirmi metrekarelik bir salon kullanım alanı sunuyor. Şu taşlara bayıldım. İlk defa gördüm bu taşları. Rengine bayıldım. Çok hoşuma gitti. İnanın. Bak burada elektrik yerleri de bırakılmış. Bir, bir iki tane, hatta üçer tane buraya değil mi? Üçer tane çok güzel olur. Amber ışığında spot biraz böyle abes kaçar ama gün ışığında spot konulursa dehşet bir görüntüsü olur arkadaşlar. Televizyon ünitesi olarak da zaten orası düşünülmüş. Ki iki taraftan da bahçeye çıkış alanımız var. Burayı da göster. Özellikle manzara çok güzel ya. Akşam saatlerinde Akbük'e bayılıyorum. Özellikle Akbük'e geldiğinizde gün batımını izlemeden gitmeyin. Mutfak kısmımız da çok şık. Gerçekten harika bir mutfak yapmışlar. Granit bir tezgah. Tezgah arasında siyah seramik kullanılmış. Siyah seramiğin avantajı yağ sıçradığında ya da leke olduğunda sürekli silmek zorunda kalmayacaksınız. Temiz durur. Dolaplarımız da bu şekilde gayet güzel. Tabi tavana kadar gitse daha güzel olabilirmiş. Benim görüşüm. Burada böyle bir lamba var. Tabi bunun avize olması gerekiyor. Avize daha şık duracaktır. Bunlarda bu çizgiler var ama çizilmiş mi bunlar yoksa kalemle mi çizmişler? Kalemle çizilmiş. Büyük ihtimal ustalar iş yaparken buraları çizmişler. Buraların genel olarak bir temizlenmesi gerekiyor. Daha güzel olacaktır. Beyaz ledler kullanılmış. Beyaz ledler yukarıya vurduğunda turkuaz renkli bir renk ortaya çıkartıyor. Beyazla beyaz birleşince. Şimdi burada güzel bir merdivenimiz var. Üst kata çıktığınızda buranın ışığını yakamadık. Tabi akşam çekimlerinin böyle de sorunlar olabilir. Şöyle kapıları açalım, aydınlık olsun. Böyle bir antremiz var arkadaşlar burada. Koridorumuz var. üç adet odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Buradaki odadan başlayalım. Güzel bir oda. Küçük de bir balkonu var. Küçük de bir oda denilebilir aslında. Metrekaresini söyleyeyim. Ezbere konuşmayalım. Aslında videodan önce ölçüyordum ama yetişmedi. Ev sahibi de burada bekliyor. Onu da bekletmek istemedim. Burası toplamda on metrekarelik bir kullanım alanı sunuyor arkadaşlar. Otomatik panjurlu. Arka tarafını da bu şekilde gösterelim. Şimdi arka taraf orman. Büyük bir kayalığın üstündeyiz. Depreme dayanıklılığı bence çok iyi. Arka tarafta da zaten siteler var. Bizim de orada tanıttığımız projeden taksitle alabileceğiniz yerler de var.
Kapılar lake değil galiba. Tam çözemedim. Yan tarafında bir odamız daha var. Yan tarafındaki odadan balkona bir çıkış var. Diğer odadan da bu balkona çıkıyorsunuz. Diğer odadan çıkacağız. Burası toplamda on iki metrekarelik bir oda. Yerler laminat. Alt kat seramikti. Burası komple laminat. Alt katta mı laminattı? Bak karıştırdık hepsini birbirine, böyle alelacele bir çekim olunca da böyle oluyor. Yetiştirmeye çalışıyoruz. Burada laminat kullanılmış. Gayet güzel olmuş. Şık, tertemiz bir yer. Aslında sabah gelecektik dediğim gibi. Sabah saatlerinde görüşmüştük ev sahibiyle. Dedi ki e, gidip çekelim ama biz de akşam çekelim diye düşündük. Bu manzarayı göstermek istiyorum. Çünkü Akbük'te yerler tanıtıyoruz. Manzarayı hiçbir zaman göstermedik. Bunu da görmenizi o kadar çok istiyorum ki. Çok hoşuma gidiyor. Şimdi burada güzel bir oda var ama bu lamba neden böyle yanıyor? Bir temassızlık var galiba. Yanıp yanıp sönüyor. Şimdi burada güzel bir odamız var. Geniş bir oda. Burası on altı metrekarelik bir oda. Işık çok zarar veriyor mu? Görüntü çok güzel. on altı metrekarelik bir oda. Buradan harika bir manzaranız var ama zaten balkondan göstereceğim bunu. Geniş bir oda arkadaşlar. Kullanımı rahat bir oda burası. Tabii şu ışıkların falan bir elden geçmesi gerekiyor tekrardan. Led ışık olduğu için. Böyle de bir balkonumuz var. Harika bir balkon, güzel bir balkon. Köpük yapılmış bazı yerlerinde ahşap desenler gibi süslenmiş. Gayet de güzel olmuş. Yukarıya çıkalım. Yukarıda zaten uzun uzun muhabbet edeceğiz. Çünkü şu ışık benim gözümü almaya başladı. Genel kullanım banyo lavabomuz. Geniş güzel bir banyo lavabo yapmışlar. Buradaki dolaplar daha farklı. Dediğim gibi kapılar lake mi değil mi anlayamadım. Lake görünümlü de olabilir, lake de olabilir. Bilmediğim konu hakkında da bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi burada bir duş başlığı var. Eski tip duş başlıklarından artık bunlardan genelde çok kullanılmıyor. Genelde duvarın içerisinden geliyor ama ben bunları daha çok seviyorum. Neden biliyor musun? Hem buradan su, hem buradan hem buradan geliyor. Yani buralardan da su gelince daha da güzel bir e, duş almış oluyorsunuz. Daha böyle en azından hani eğlenebiliyorsunuz duşun içerisinde diyeyim de cümleyi toparlamış olayım. Biraz da anlamsız bir cümle olacaktı yoksa. Güzel. Ben böyle duş başlıklarını çok seviyorum. Tabii bunların kullanım süresi diğerlerine göre biraz daha az. Sıra geldi yukarıya.
Bazı yerlerde elektriklerde problem var, yanmıyor. En üst kat yine böyle bir taş kaplama yapılmış. Beyaz bir taş. Sanki böyle bir nerede diyelim, Kuzey Kutbu'nda kardan mağara yaparlar ya. Ona girmiş gibisiniz burada. Böyle girer girmez her taraf bembeyaz. Yukarıda da bakalım lambiri kullanılmış kapatmak için. Tabi onun üstünde sandviç panel var. Gayet güzel duruyor. Buradaki laminat sanki aşağıdakinden biraz daha koyu gibiydi. Artı bir banyo, lavabo var. Çamaşır makinesi için burası düşünülmüş. Güzel olmuş. Yine duş buraya bırakılmış. Bu da güzel. Ama tabii şöyle boydan da alınabilirmiş değil mi burası? Bak hiçbir sorun da yok. Şuradan şöyle alınabilirmiş. Japar markanın gömme rezervuarı var burada. Güzel bir ev. yedi milyon fiyat. Tabii fiyatını siz karar verin. Burayı şimdi ölçmeyeceğim. Neden? Böyle bir alan var, böyle bir alan var. Ortalama on yedi on sekiz metrekare bir yer çıkacak ama kapı ortadan olduğu için yatak alanı burası, dolap alanı orası, makyaj masası orası tamamen çözülmüş oluyor değil mi? Harika oluyor. Tabii buradan pimapenli bir kapımız var. Dışarıya çıkıyorsunuz. Bak biraz hızlı gelir misin? Biraz hızlı çektik şu manzarayı göstereyim diye. Tam da güneş bulutun arkasına saklandı. Muhteşem bir manzara yok mu? Değil mi? Harika, eşsiz bir manzara var. Geniş bir terasımız var ve muhteşem bir manzaramız var. Muhteşem bir manzaramız var. Bu manzaranın tadını kesinlikle almalısınız arkadaşlar. Huzur doluyor içiniz. Bunu kesinlikle söyleyelim. Bir şöyle bahçeyi bir gösterelim mi tekrardan? Buradan bir bahçeyi gösterelim. Bahçe zaten mükemmel ama şu manzara bence vazgeçilmez bir manzara. Gerçekten çok güzel bir manzara. Şimdi bu manzarayı Bodrum'da, Fethiye'de, Kuşadası'nda bulmak için ödeyeceğiniz rakamlar inanılmaz rakamlar arkadaşlar. Özellikle Fethiye, Antalya çok yüksek rakamlar isteniyor. Buralarda daha düşük rakamlara bulabiliyorsunuz. Tabii burasının fiyatı yedi milyon. Bunun değerlendirmesini siz yorum kısmında yazabilirsiniz. Ön tarafınız deniz manzarası artı yemyeşil bir orman. Bunun tadı nerede bulunabilir? Gerçekten güzel bir yer. Bahçeden de bu manzarayı görüyorsunuz. Terastan da, odalardan da. Sürçülisan ettiysek affedin. Elimizden geldiği kadar böyle daha e, anlaşılabilir bir villa tanıtmaya çalıştık. Biraz akşam saatini bekledik. Hata mı ettik yoksa güzel mi ettik? Bunun değerlendirmesini de siz yorumda yazın. Çünkü bu manzarayı görmenizi istiyordum. Çok güzel bir manzara. Özellikle bazen böyle Akbük'e gelip de oturuyoruz ki gün batımını izleyelim diye. Özellikle kışın kimse olmadığında çok daha güzel oluyor Akbük. Kalabalıklarda biraz daha o manzarayı tadını çıkaramıyorsunuz diyelim. Bu manzaranın tadı sizin evinizin her köşesinden çıkacak eğer burayı alırsanız. Güzel bir yer arkadaşlar. Akbük'teydik. Denize burası ortalama bir bir buçuk kilometre uzaklıkta.
Hemen cemevinin arka kısmındayız. Şu ormanın içerisinde de evler var. Buradan gözükmüyor ama yapılan evler ve yapılacak olanlar var. Satılık arsalar da var. Ama ev çok güzel, manzara mükemmel. Burayı almak istiyorsanız ya da gelip görmek istiyorsanız sağ alt köşede, sol alt köşede numaramız var. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz. Drone görüntülerini zaten videonun içeriğine bıraktık. Muhteşem bir manzara. Hatta konuşmayı da uzatmak istiyorum. Şu manzarayı böyle göstereyim diye ama güzel bir manzara arkadaşlar. Siz biraz daha izleyin, sonrasında görüşürüz.